Bursa Geçit Pazarı çadır no 48.
Çadır numarasını daha yeni geldik, yazmamışız üstünde.
He, numara 48 çadır numarası.
Evet, bu 3 gün oldu geleli. Hayvanlarımız yeni geldi, yol yorgunu.
Daha yeni.
Bu seneki fiyatlarımız uygun yine. Yani ekonomiye göre, şeye göre bu sene hayvanlardan çok büyük bir zam yok. Yani bu sene fiyatlarımız güzel. Şu buna 150 milyar istiyoruz.
150.
7 hisseliktir.
Canlı ne kadar gelir bu?
Canlı 550 kilo gelir bu. Yani evet, 550'nin üstüne de gelir.
550 kilo.
Bu aynen 550.
Ha, hani şey olsa 250-270 kilo.
Bu da aynı onun. Bu da aynı fiyattan.
Bu da 150.
Aynen, bunları müşterimize verdik.
Onlar öyle.
Daha boyamız olmadığı için boya yapmadık.
Bu kaç tanesi? Bu da mı gitti? İkisi de mi gitti?
Evet, şu ikisini sattık bunları.
Bu ikisi gitti.
Aynen. Şunlar gitti. Ama şunlar duruyor. Tosunlarımız var.
Bunlar ne kadar?
Buna 130 bin istiyoruz.
Hı. 130 bin.
Aynen.
Canlı ne kadar gelir bu?
Bu canlı 460, 460, 450 araları gelir.
4. 450.
Aynen.
Ne olur? 200, 225, 230 kilo kemikli verir.
Rahat gelir. Evet, 230, 250, 270 kilo et gelir. Bizim hayvanlar randımanı biraz daha yüksektir. Yerli hayvandır, ince kemiklidir.
Bunlar ağrı malı zaten.
Bunlar biraz et olarak, kemik olarak simental hayvanları ırkına göre bunlarda biraz et daha fazla olur.
Farklı olur.
Fire oranları daha çok düşer.
Daha az şey yap.
Şimdi bunlarda ince kemikli olduğu için et daha fazla çıkar. Yani et fire vermesi kemikte daha azdır.
Daha şey yapar.
Ama simental ırklı hayvanlar, onlar kemikleri kalın olduğu için biraz kilodan et daha fazla çıkıyor, kemik daha fazla çıkıyor.
Onlar kalın olur. Kilo da yani oynar. Kemik daha fazla.
Aynen şöyle şunlar var.
Bu satıldı mı?
Yo, duruyor.
Ona kadar?
Onlar duruyor. Bunda 125 diyoruz buna da.
125.
Evet.
Bunun canlı olarak 4 420, 430, yani yine bir 200 kilonun üstünde rahat çıkar.
Bu canlı kilo 420, 430 kilo gelir bu da. Aynen. Evet, evet gelir. Bak. Bu
Kesimler, kesim var mı içinde yoksa kesimli fiyatım bu ayrı bir fiyat.
yok, kesim fiyatlarımız farklıdır.
Evet.
Pazarlığımız biter. 3000 lira kasap usulü 3000 lira kesiyoruz.
He, ona göre farklı oluyor.
Ama hisse olarak kesmiyoruz.
Kesim için şey 4 parça, 5 parça.
Yani biz parçalıyoruz. Evet, 4 parça, 5 parça arabaya girecek şekilde arabalarına atıyoruz müşterilerimize. Öyle gönderiyoruz.
O şekilde.
Evet.
Zaten genelde öyle oluyor yani.
Yani burada şimdi şey sistemi yok.
Çoğu öyle.
Hani çiftlik sistemi olmadığı için, vinç falan olmadığı için sadece her bir çadır kendi müşterilerini kesiyor belli kişiler.
Tabii vinç falan. O şekilde karkas.
Yani zaten evlerine götürmeyen müşterilerimiz var. 5-6 kişi oluyor.
Ha,
Onları da 2-3 saat içinde hallediyoruz. Arabalarını atıp gönderip onlar kendi evlerinde hisselerini yapıyorlar.
onlar gidiyor. Ha, onlar zaten çoğusu hep aynı.
Aynen öyle.
Bu satıldı mı?
Yok, bunlar duruyor. Sadece daha 3-4 tane sattık. Zaten dediğim gibi daha yeni geldik.
Fiyatlar daha iyi. Zaten çarşamba perşembe geldi zaten.
Yani aynen öyle. He. Çarşamba günü geldik.
Öyle, çünkü sorduğumda o şekilde gelecek dediler.
Çarşamba. Evet. Onlar bir iki gün benden önce geldiler. Bir gün benden önce.
Evet, çarşamba falan herhalde.
Aynen öyleydi. Doğrudur.
Bunlar Bunların fiyatları mesela.
Bu bir doğum yaptığı için bunun fiyat yani kilo olarak yüksek bir hayvandır. Doğum yaptığı için daha önceki senelerde bir doğum olduğu için bu biraz daha uygun bunun fiyatı.
Kilo yüksek. Biraz uygun olur.
Buna 110 diyoruz.
110.
Evet, 110 diyor mesela şuna. Bu gerçekten
Canlı
canlı 460-470 kilo. Zaten hayvan kendini gösteriyor kilosu falan.
460 470. Yani bu da 230 kilo, 240 kilo.
250 kilo da gelir bu.
Ha.
Bu gelir, bu hayvan kabadır. Yani bir doğum yaptığı için fiyatı biraz uygundur.
Yani doğum yaptığında
Bu 110 mu?
Evet, 110.
110.
Bakayım resim işte.
Bu yatan
O da bir doğum yapmış. Ona da 105 diyoruz.
105.
Aynen.
Bu da 400 kilonun üstü.
O da 400 kilonun üstü. Şunlar hepsi zaten 400 kilonun üstü.
Bunlar 5 6 ise.
5 ise 6 ise bütçeye göre.
Ha, bütçeye göre.
Şimdi hissesini 25 bin lira ayarlayan var, 30 bin lira ayarlayanlar var.
Tek hisse de olur.
Hisseye göre zaten büyük baş olduğu için 7 hisseye kadar girilebiliyor.
Tabii ki de.
Aynen.
Yeter ki para çıksın.
Aynen öyle.
<laughs> Bu yatan bu da mı?
Şunu sattık müşterimize mesela. Bunlar yani bu da bu sene tek bakıyorum.
Bu satıldı mı?
Yo, o duruyor.
Onu sattı.
Aynen. Bu şunu sattık. Şu kırmızıyı çekin.
He, onu.
Şu getirdiğim gün zaten müşterim hemen geldi. Şey yaptık.
Sabit müşteri.
Sattık onu, hayırlısı olsun.
Peki bu arkadaki iki tanesi? Bunlar.
Şunlar mı?
Hı hı.
Buna da 110 istiyorum.
110.
Evet.
Ha, ortalama bunların aynı 4 tanesi.
Bunlar aynı. Fiyatları hemen kiloları da aynı.
Ha, kilolar da aynı.
Zaten ona göre dizip geliyoruz hayvanları.
Her şey sıra sıra.
Sırasına göre diziyoruz, getiriyoruz. Aynı sergiye çıkıyor gibi.
<laughs>
Yani ufak olanlar şu tarafta.
O ufak olan o köşedeki o satılmamış.
Erkekler şu tarafta. Evet, şu köşedeki duruyor. Buna 95 bin istiyorum.
95 bin.
Evet. Bunun canlı ağırlığı 360-370 kilodur. Vereceği et 150-160 kilo gelir.
360.
Bu yerli hayvandır, ince kemiklidir.
Kemikli o şekilde.
Ağrı'nın hayvanı.
Güzel.
Bize yaylım hayvanı olduğu için bize hayvanların randımanı daha yüksektir.
Ha. Evet, farklı olur.
Evet. Hem et lezzeti olarak farklıdır. Hem de randıman olarak yüksek hayvanlar.
Şey, Ağrı'dan da aldık biz kurbanlar.
Hı hı.
Kadı olur yani. Çünkü doğunun farklı olur. Kadı oran.
Doğrudur.
Çünkü dağa çıktığı için.
Şimdi mesela buna da 105 dedik, 105 dedik.
Peki bu? 105.
Yani ikisi aynı fiyat.
He, ikisi aynı fiyat.
<clears throat> İkisi de hemen hemen kilo olarak aynı.
105. Bunlar canlı.
Bunlar canlı 170-180 gelir rahat.
Şey canlı olarak.
Rahat gelir canlı.
Şey canlı.
He, canlı kilosu. Bunların vereceği et 160-170 rahattır.
Şey canlı olarak o zaman fazla gelir de.
Yani biz ben eksik söylüyorum. Ya kilolar olarak sürekli müşterilerime biraz az söylemeyi tercih ederim. Çünkü yüksek söylediğin zaman, şimdi yüksek söylediğin zaman bu sefer müşteri kestiği zaman hayvanı şey olmadığı zaman bir dahaki sene dönüp gelmiyor.
Evet. Gelip de sonra demesinler. Tamam.
Yani mahcup kalıyorsun ona.
Tabii gelmez. Şimdi sen desen ki buna canlı 400 kilo gelecek.
Şimdi ben buna bir Allah rızası için kesilen bir şey bu. Kurban alınıyor. Daha çok yani tam et de önemlidir.
Allah rızası için kesiliyor ama et de olması biraz şarttır. En azından sonuçta dağıtılıyor, şey oluyor.
Tabii ki.
Bunun için eksik söylüyor, fazla çıksın, karşındaki müşteri memnun kalsın diye, her sene bizi tercih etsin diye daha çok diğer kilolarımızı biraz aşağıdan tutuyoruz.
Tabii. Kiloyu düşük gösterip.
Hani fazla çıksın, eksik çıkmasın diye.
<laughs> Ya zaten öyle o. Çünkü fazla kilo söyleyip de mahcup olmaktansa.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi fazla söyledikten sonra mahcup oluyorsun. Bir dahaki sene yani söylenen rakam uymuyor.
Ha. Tabii yani gelmiyorlar.
Çünkü onlar da 7 hisse, 3 hisse girdiği zaman şimdi bir kişi vekaleti alıp geliyor mal alıyor buradan.
Ha.
Şimdi diğer arkadaşlarına öyle söylüyor. Yani diyor işte ben aldım, kişi bana bu kilo söyledi.
Hayır bu kiloyu aldım canım.
Ona güvenerek alıyor.
O da o fiyattan alır.
Şimdi o kilodan düşük geldiği zaman adam bu sefer ortaklarına karşı mahcup düşüyor.
Hı, tabii.
Mahcup düştüğü zaman da senin ona güveni vermedikten sonra bir dahaki sene yanına gelmiyor zaten.
İşte bir de gelmez. Ha. Çünkü yine almıştı biz ağırın malı. Ya kurban sahibi der ki ya bu kilo gelir. Orada tartı var. Dedi hadi tarta. Götürdü. Onun dedi ondan fazla geldi 50 kilo.
Ya öyle işte, yani öyle olduğun zaman zaten müşteriyi kazanıyorsun ama fazla söylediğin zaman, eksik çıktığı zaman müşteri kaybedersin.
<laughs> Dedi ya ben eksik söylerim ki. Ha, işte bir de kilo yani zor olur.
Aynen.
Bak bu ne kadar?
Onun için biz daha çok tercihimiz biraz alttan. Buna da 105, 110 diyoruz. Bu da kaba bir hayvan. Bu da canlı hemen hemen diğerlerinin kilosuna gelir.
Bu da
Zaten boy olarak kendini gösteriyor şey olarak. Biraz diğerlerinden az bir şey büyük. Dolgunluk az, zayıf.
yani bunlar 350-400 kiloya yakın canlı olarak.
He, gelir gelir, o da gelir. Tosunlarımız var işte. Tosunlarımız 3-4 kişilik.
Tosunlar fiyatı farklıdır.
Yani bunlar da 3-4 hisselik tosunlardır. 7 hisselik ancak kapra o da bütçeye göre olur.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bunun fiyatı 135 bin.
135 bin.
Aynen. Bu da 135 bin tosunun.
Canlı ne kadar?
Bu canlı 430, 400, 430, 450'ye yakın gelir.
4 4. O arada yani.
Aynen o aralarda gelir.
Ne olur? 215-220 kilo falan kemikli.
Ya iki gelir. Bu dediğim gibi bizim tek yarıdan yarıya fark etmiyor.
O arada. Hep var.
Şimdi yerli hayvanlar yarıdan yarı, yarısı kemik yarısı et çıkmaz.
Her şey tamam.
Daha çoğunluk et çıkar.
Daha çok çıkar.
Aynen %40'ı falan et çıkar.
Hocam.
Bu da bunu hemen hemen aynı ayarda.
Ha, onlar
İkisinin fiyatı da aynı istiyorum zaten.
fiyatlar aynı bunlara.
Aynen bu simental kırmasıdır bu hayvan.
Peki bu ondan farklı.
Şunlara şu yüzden yatanla buna 140 istiyorum.
İkisine 140.
Evet. Taneleri 140 istiyor.
Tamam.
Evet.
Tanesi.
Aynen. Bunlar da 4 hisselik hayvanlar.
Bunlar canlı. 4 hisseli.
4 hisse. Bütçeye göre tabii ki 5 hisse de olabilir. Şunlara da 160 istiyorum yatana.
Bunlar canlı ne kadar?
Bunlar canlı 480 500'e yakın.
500'e yakın yani.
Bunlar 560.
260-270 kilo karkas gelir.
Aynen. Karkas fazla geliyor bunlar.
Ha.
Aynen. Şunlar da 160 istiyorum şu yatanla bir de şu ayakta olanı.
160 ayaktakine.
Şimdi bizim bu hayvanların değerindeki hayvanlar emin ol ki çiftliklerde şunun hayvanın istediğimiz fiyat emin ol 200 bin lira satılıyordur.
Çiftlikler de çok farklı. Farklı.
Yani 180 bin, 190 bin lira satılıyordur.
Bunlar canlı ne kadar?
Bu hayvan canlı 550 kilo rahat gelir. Fazla gelir.
550 kilo.
Şu yatan 550 rahat gelir bak. Şunu bir göster. Oğlum.
Bu şekilde. Bunlar zaten 5 ise, 6 ise, 7 ise
Aynen 5 ise 6 ise bütçeye göre 7 ise bile bu hayvana girebilir.
fark eder. Burası Geçit Bursa Pazarı.
Çadır No 48 olan müşterilerimizi bekleriz.
Çadır No 48.
Yani yardımcı oluruz fiyatlarda.
Zaten yarın farklı olur.
Pazarlığımız falan vardır. Sünnettir.
Yani kesim var. Kesim yapılacak.
Kesim var. Kesim yaptırıyorum kasaplarıma.
Kesim ücreti ayrı zaten bunlarda.
Evet, kesim ücreti farklıdır. Onu ayrıca alıyoruz. Kasaplara veriyoruz zaten.